Sevgili anne babaları da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli milletvekilim, değerli parti meclis üyem ve çok değerli yol arkadaşlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, bürokrasideki yönetici arkadaşlarım, bugünün ev sahibi çocuklarımız desem de aynı zamanda Yuvamız İstanbul'un çok değerli yöneticileri, eğitimcileri, öğretmenleri ve emeği geçen herkes, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çocuklarımızın okul öncesi eğitimi aldıklarında hayata nasıl bir güçle başladıklarını hemen hemen her anne baba gözlemleyebilir. Gerçekten sağlam bir eğitimin çocuklarımızı hayatta çok daha fırsatlara yakın bir yolculuğa çıkarıyor. İşte İstanbul gibi koca bir kentte fırsat eşitliğini sağlamak, İstanbul'un kreşi olmayan bir semti bırakmamak ve bu konuda öncü olmak elbette İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yakışırdı. Eğitimde fırsat eşitliği adına çıktığımız bu yolculuk işte güçlü meyvelerini vermeye başladı. Burada sadece bu yılda ilkokula uğurladığımız pırıl pırıl kızlarımızı ve oğullarımızı görüyoruz. Yolları açık olsun. İstanbulluların buna çok daha fazla ihtiyacı var. Biz çocuklarımızın bu ihtiyacını karşılamak için hiç gaz kesmeyeceğiz. Ve göreceksiniz şu anda 57 olan aktif kreş sayımız hızla büyüyecek. İnşallah 150 sayısına hızla ulaşacak. Kaldı ki şu an sahada hazır olan kreşlerimiz var. İnşaatı devam eden ve tamamlanmak üzere olanlar var.
Ve tabii ki inşaatı başlamak üzere olanlar var. Yuvamız İstanbul Çocuk Etkinlik Merkezlerimizin özelliği şu: sadece oradaki çocuklarımıza eğitim vermiyor. Aynı zamanda bulundukları mahallelere güç katıyor. Sadece burada eğitim alan çocuklarımızla da sınırlı değil. Mahallede açtığımız o modern, güçlü yapılarında bahçeleriyle birlikte etkinlikler yapıyor. Hem anne babalara hem de diğer çocuklara hafta sonu dahil eğitimler vererek güçlü bir süreci yürütmüş oluyor. Bu merkezlerimizde çok kıymetli kurumlarımızın katkıları var. Boğaziçi Üniversitesi, AÇEV, Yuvamız İstanbul Koordinatörlüğü'nde sürece katkı sunuyorlar. 57 merkezimizde 5171 kapasiteyle şu anda eğitimine devam eden kreşlerimiz bugün de inşallah ilkokula yollayacağı öğrencilerle beraber 1205 öğrenciyi bu yolculukta bir nevi mezun etmiş oluyor. Dün itibariyle karnesini alan çocuklarımız var. İlkokul, ortaokul, lisede her birisini kucaklıyorum, başarılar diliyorum. Ama bugünün çocukları, yani Yuvamız İstanbul'un çocuklarının karnelerini de tebrik ediyor. Hepinizi, özellikle çocuklar, her birini tek tek yanaklarından öpüyorum. Elbette ki onlara emeklerini sunan kıymetli öğretmenlerimize ayrıca teşekkür ediyorum. Yolları açık olsun. Tabii her ne kadar 1205 çocuğu ilkokula uğurlasak da toplamda 2153 çocuğumuzun da ilkokullu olma yolundaki ilk adımlarının atıldığı merkezlerimizden bahsediyoruz. Sevgili veliler, anneler, babalar, hatta daha büyükler burada var biliyorum. Öğretmenlerimiz ve sevgili çocuklarımız, hayatı ancak bu şekilde değiştirebiliriz. Çocuklarımıza en iyi eğitim imkanlarını hem evrensel bazda hem de milli değerleriyle birlikte sunabildiğimiz merkezlerin varlığı, okul öncesinden başlayarak ta üniversiteye kadar çocuklarımızı ve gençlerimizi baskı altında tutarak değil, kesinlikle özgür fikirlerini ve o yaratıcı taraflarını güçlendirirsek Ülkemiz icatlarla dolu, başarılarla dolu, geleceği yakalayan 21. yüzyılda Cumhuriyetimizin 2. yüzyılında çok üstün başarılara imza atarlar. Bunun önündeki engelleri kaldırmalıyız. İstanbul'un her semtinde okul öncesi eğitim imkanlarını sağlayabilmek gibi ülkemizin de her satında yine bu imkan fırsatlarını bütün çocuklarımıza sunabilmeliyiz. Cumhuriyet çok değerlidir. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Cumhuriyet yöneticilerin haddini bildiği rejimdir. Cumhuriyet insanlarını eşitleyen rejimdir. Cumhuriyet kadınına, erkeğine, ülkesinde yaşayan her vatandaşına eşit fırsatlar veren rejimdir. Cumhuriyet 86 milyon insanının bu ülkenin tapusuna eşit hissedar olduğu bir sistemdir. İşte biz bu duyguyu güçlendirmek için bu adımları attık. Onun için bu değişimi yarattık. Onun için bu değişimin bugünkü tomurcukları olan bu güzel çocuklarımızla gurur duyuyoruz. Yolları açık olsun. Cumhuriyeti bize sağlayan Mustafa Kemal Atatürk'e layık çocuklar olsunlar. Memlekete layık çocuklar olsunlar. Annelerine, babalarına layık çocuklar olsunlar. Başarılı olsunlar. Ve biz bugün diyelim ki evet biz oradaydık. Bunun başlangıcını yapmıştık. Hep birlikte başarmıştık. İşte onların arasından dünyanın en başarılı bilim insanları, başarılı öğretmenler, başarılı mühendisler, başarılı emekçiler ve siyasiler çıktı diyelim. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyor, çocuklarımızı kucaklıyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer başkanımıza bizlere ilham veren, farkındalığımızı artıran değerli paylaşımları için çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli başkanım, şimdi sembolik olarak iki öğrencimize diplomalarını vereceğiz. Müsaadenizle sizi sahnenin ön tarafına davet ediyorum. Sevgili çocuklarımız Ilgaz Ece erkekler adına, sevgili Deniz Taşdelen de kızlar adına başkanımızın yanına geliyor. Ve değerli öğretmenimiz Sema Tunç da diplomalarını getiriyor. Yuvamız İstanbul yeni mezunlarını veriyor. İlkokula evlatlarımızı uğurluyoruz. Gerçekten duygu dolu bir an. Değerli başkanımıza bu yolu açtığı için, sevgili çocuklarımıza, ailelerimize verdiği büyük destek için bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Evet, kıymetli protokol üyelerini de diploma tesliminden sonra çocuklarımızın arasına davet edeceğiz ve birlikte bir toplu fotoğraf alacağız. Değerli yöneticilerimizi, değerli protokol üyelerini de yavaş yavaş sahneye davet edelim. Buyursunlar efendim. Saygıdeğer yöneticilerimizi sahnemize alıyoruz. Hep birlikte bir fotoğraf çektireceğiz. Ve değerli yöneticilerimiz de sahnedeki yerini alınca çocuklarımızla birlikte Özgürlük şarkısını birlikte söyleyeceğiz. Kıymetli başkanımız mezun olan çocuklarımızı alkışlıyor. Her bir öğretmenimizi alkışlıyor. Emek veren, sevgili çocuklarımızı eğiten kıymetli öğretmenlerimizi alkışlıyoruz. Değerli anneler babalar da bu anı görüntülemek için hazırlar. Şimdi kıymetli yöneticilerimizin sahnedeki yerlerini almalarıyla birlikte üçüncü şarkımızı birlikte seslendireceğiz. Hazırız. Şarkımız hazır.